Merhaba, ben Pantreme. Hoş geldin. Seni biraz şaşırttım galiba, değil mi? Biraz şaşırdın şu anda. Gördüğünüz gibi benim sıfatül eşkalim bu şekilde. Ee, yüzümü sakladığımı düşünen insanlar varmış. Ya da zanneden insanlar varmış diyeyim. Öyle bir şey yok. Saklamadım bilenler de var. Neticede ismi lazım olmayan bir platformda ben yayınlar da yapıyorum. Arkadaşlar. Ve sadece yüzüm yani A S M R çekme kadrajına çok uygun değil. Öyle söyleyeyim size. Denedim, çok denedim. Hatta hiç unutmam, bir keresinde kırk altı dakikalık bir iskambil kart sesleri A S M R çekmiştim ve inanın bana kendimi hiç beğenmedim. Çok yorgundum. Gözümden uyku akıyordu. Zaten yüzümü görüyorsunuz, izler dolu. Sol göz kapağım biraz maraz. Yani e, düz baktığımda sol göz kapağım biraz kapalı duruyor. Hani onu bilmiyorum, onun bir rahatsızlığı vardı. Adını hatırlamıyorum şu anda. Ama yok yani. Dedim ben bunu atamam. Yani yüzümden mi yadırgayacak insanlar beni? Yani şu izler, aslında şu izlerden kastım benim gül hastalığım vardı. Hala da aslında devam ediyor diyebilirim. Ufak tefek ergenliğimden bu yana e, devam eden bir rahatsızlık. Onca ilaç kullandım. Onca ila-, hani ilaçlar benim mahvetti ama geçmedi. Yine de çok şükür diyelim bu halimize. Hala ufak tefek kendini hissettiriyor. Ancak şöyle bir şey var. Şöyle bir fark var arada. Ben zamanla arkadaşlar bunu yaşamayı öğrendim. Bu arada bu video böyle A S M R sohbet şeklinde olsun istedim. Umarım ses tonum sizi memnun eden bir tondadır. Çünkü daha düşeye düşemiyorum. Yani daha düşük olduğu zaman fısıldamam gerekiyor. Ve fısıldamak biraz zor benim için. Çok yorucu gerçekten. Fısıldamak, fısıldayarak A S M R çekmek çok yorucu. Şimdi bu videoda aslında konumuz çok böyle derine inmeden, sizi üzmeden üzerinden geçeceğim bir konu. Kendinize olan özgüveniniz ve kendinizle ilgili dertlerinizi, e, kafaya takmayıp en kolay şekilde bertaraf edebilmeniz için yardımcı olacak birkaç telkin diyeyim artık.
Benim bu hastalığım nüksettiğinde ergenlik çağındaydım. Yani şu kadar şu kadar. Bakın şu kadar şu kadar kocaman kocaman akneler, sivilceler, kırmızı kırmızı böyle. Hayatım karardı. Çocukluğumda çok güzel bir cildim vardı, mükemmeldi. Ama ne olduysa o hastalık beni, hayatımı mahvetti. Hani şimdi böyle umutsuz vaka gibi konuşmayayım da. O zamanlar gerçekten çok kötüydü durumum. Sürekli ağlıyordum, sürekli sinirliydim. Ee, çok kötü hissediyordum, çok kötü şeyler aklıma geliyordu. Yani böyle ne bileyim yüzüm böyle hani şey yapayım, çizeyim, yırtayım falan diyordum. Ama uzun lafın kısası o süreç öyle bir geçti ki bununla istesem de istemesem de yaşamak zorunda kaldım ve bununla yaşamayı öğrendim arkadaşlar. Yani ahlayıp vahlayıp aman nasıl olacak aman şöyle böyle olacak demekle hiçbir şey düzelmiyor. Öyle söyleyeyim. Ha ben elimden geleni yaptım mı? Yaptım. İlaç içtim. İlaçlar benim hayatımı mahvetti. Dediğim gibi bilmiyorum dedim mi ama bu videoda çünkü birkaç deneme yaptım. Bu benim herhalde altıncı denemem ya da yedinci denemem olması lazım. Neyse. Yani ilaç içiyorum. Roakutan, hatta ilacın ismini bilen vardır. Roakutan. Soya fıstığı yağından yapılan izot, izotretrenein böyle bir maddesi vardı. Tam hatırlamıyorum. Öyle bir madde ki arkadaşlar. Ciltteki, daha doğrusu vücuttaki bütün iltihabı dışarı atıyor. Bakın her şey ne var ne yok atıyor. Her yerinizde çıkabiliyor. Yani ben yanlış yönlendirmeyeyim bu arada. Benim gördüğüm, araştırdığım, doktorların bana söylemiş olduğu bu şekildeydi. Bilmiyorum daha iyi ilaçlar var mı hiç takip etmiyorum uzun zamandır. Çünkü dediğim gibi bununla yaşamaya alıştım ve bununla yaşamayı kabullendim artık. O yüzden siz de şu an benim bu yüzümden, izimden, gözü göz kapağımdan, alnımdaki ufak tefek sivilcelerden zaten beni yadırgayacaksanız zaten bu videodan çekip gidebilirsiniz. Yani sizinle benim işim yok. Çünkü dediğim gibi işte yaşamış olduğum o travmalar, o sıkıntılar bana şu an az önce konuşmuş olduğum şeyleri öğretti. Kendime güven, ee, nasıl diyeyim, önceden böyle başımı aşağı eğerek yürürdüm yollarda, dışarılarda. Hatta gerekirse başıma kese kağıt takayım derdim. Arkadaş saat sabahın bakın. Saat şu anda dört yirmi. Sabahın dört, yani gecenin dört, dört buçuğu ve metro geçiyor abi.
Benim bu saatte video çekmemin sebebi bu işte. Metro sesi gelmesin ama geliyor. Kusura bakmayın. Neyse, dediğim gibi bu az önce söylemiş olduğum şeyleri bana öğretti aslında bu yaşadıklarım. Bana ders oldu. Ben bu yaşamış olduğum rahatsızlıklardan, daha doğrusu bu hastalıktan dersimi aldım. Geç kaldım. Ama yaşamayan bilemez. O yüzden e, böyle bana sürekli işte ya yüzünde bir şey yok, çok takıyorsun diyen andaval insanlar, diyen geri zekalılar diyeyim, affedersiniz. Akılları sıra bana destek olmaya çalışıyorlar falan falan. Zaten nerede garip insanlar var? Nerede garip, karaktersiz, böyle kalitesiz. Yani çok affedersiniz namussuz, haysiyetsiz, şerefsiz, karaktersiz insan var. Gerçekten bir şekilde buluyor yani beni. Kimsenin bir duruşu yok. Herkes iki, iki gün sonra tek ayak üstüne dönüyor. Ee, yani bu konu insanlar da uzanır ama o başka videonun konusu. <laughs> Neyse. Böyle ara ara sesim yükselebilir. Ses tonum. Onu biraz kısacağım, kusura bakmayın. Siz yine de böyle videonun sesini kısarak dinleyin. Öneririm. İşte ne tedaviler oldum, ne tedaviler gördüm. Yalnız kaldım, içime kapandım. E, hayat hiçbir şekilde mutluluk getirmiyordu bana. Yani çocukluğumda demeyeyim de gençliğimde aslında çok büyük yer aldım ben bu konudan ötürü ve maalesef hiç istemediğim bir insana dönmüş olabilirim bazı konularda. Uzun lafın kısası sizler arkadaşlar, sizler kendinizle barışık olun. Yani yaşı benden küçük arkadaşlarım, kardeşlerime söylüyorum. Zaten benim yaşıtım olan insanlar da az çok beni anlıyorlardır. Ama hala ki aşamayan insanlar varsa hayatınızdaki problemlerle, hayatınızdaki rahatsızlıklarla, kendi sağlıksal problemlerinizle yaşamayı, buna alışmayı öğrenin. Çünkü bu kendinizi sevmektir, kendinize değer vermektir. Bununla yani içinde bulunmuş olduğunuz olumsuzluklarla yaşamayı öğrenirseniz bundan sonraki evre onun için ne yapabilirim çabası. Yani bir rahatsızlığınız vardır, doktora gidersiniz, araştırırsınız. Yani bu da kendiniz için bir çaba evresi dediğim gibi. Onun için yaşamış olduğunuz olumsuzluklardan ötürü, bu arada kendi kendinizden bahsediyorum bu arada arkadaşlar. Kendinize ait problemlerden bahsediyorum.
Yani bir şekilde bir çıkış yolu bulmaya çalışın. Mesela burnum mu büyük? Takma. Onu ben işte çalışacağım, ben o burnumu yaptıracağım. Gerek yok. Ne bileyim, e, kendini güzel bulmuyor musun ya da yakışıklı bulmuyor musun? İşte ben gideceğim, spor yapacağım, fit olacağım falan. Gerek yok bunlara. Yani sırf, bakın şöyle söyleyeyim. Aslında burada sizin bu düşündüğünüz şey başkasına mı güzel gözükmek, kendinize mi güzel gözükmek? Bunu düşünün önce. Hani bana kalırsa ben mesela aynada kendime baktığım zaman kendimi güzel görmek isterim. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma beni güzel görmüş, kötü görmüş umurumda bile değil. Bak şu an niye söylüyorum. Benim mesela bu sıfat üreşkenimi beğenmezsiniz umurumda bile değil. Umurumda bile değil. Çünkü ben sizin istediğiniz sıfatta, istediğiniz kılıfta bir insan olmak istemiyorum mesela. Hani örnek veriyorum. Onun için hiçbir insana, e, bir insan istemiş olduğu kılıfa girmeyin. Bir insan yani karşınızda farklı iki göze güzel gözükmek için bir çaba sarf etmeyin. Değerli insanlar haricinde. Onun için dediğim gibi çabanız her zaman kendiniz için olsun yani. Bir kere kendinizle barışık olmayı, kendinizi sevmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Özgüveniniz olacak. Yer yer ukala olacaksınız, yer yer bencil olacaksınız. Tabii bunların hepsi bir minimal seviyede olacak. O şekilde hayatınızı idame ettirmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Onun için uzun lafın kısası, kendi hayatınızdaki olumsuzlukları kendinizle ilgili e, aşamıyorsanız zamanı gelince aşacaksınız ve bu size pişmanlıklar oluşturacak. Bakın burada deneyimli olarak konuşuyorum. <laughs> Yani ben benim başıma geldiği için en azından cildimden ötürü benim hayatımda birçok noktayı, benim hayatımda birçok sıkıntıyı bana yaratan, benim e, birçok konuda yolumu kesen, karakterimde bazı şeyleri sınırlamama, benim kişiliğimi, e, yaşantımı değiştiren bir unsur oldu. Ve bundan ötürü üzgünüm. Yer yer hala çekindiğim noktalar oluyor. Ama hani size şu kadar söyleyeceğim, siz anlayın. Çekindiğim insanlar, e, hani yüzümden ötürü, görünüşümden ötürü çekindiğim insanlar benden daha rezilmiş. İşte bunu çok sonradan görüyorsunuz. Benim o utangaçlığım, o çekingenliğim o kadar masumaneymiş ki benim o yüzüne baktığım, o iki gözüne baktığım pis insanlar daha çirkin, daha zehirli, daha pisliklermiş. Ben bunlara göre göre kendime olan güvenim yükseliyor. Kendime olan saygım artıyor. Onun için Dediğim gibi arkadaşlar, benliğinizi kaybetmeyin, kendiniz olmaktan asla vazgeçmeyin. Kimse istiyor diye, kimse size bir şey dedi diye onu kafaya takıp kimsenin istemiş olduğu kılıfa girmeyin. Benden size tavsiye ediyorum ve bu videoyu burada bitiriyorum. Çok konuştum. Bu tarz videolara isterseniz yer yer konuşmak isterim. Kendinizle ilgili e, aşamadığınız ya da ne bileyim, hani ben psikolog değilim bu arada. Kendi hayatımdan deneyimlerle, tecrübelerle bir şeyler katmak isterim sizlere. Yani bilmiyorum, bu A S M R videosu olmadı biraz ama artık idare edin beni. Bir sorunuz olur. Yani sorular sorabilirsiniz. Problemlerinizi yazabilirsiniz isterseniz, tamamen e, size kalmış. Böyle bir şey yaparsanız bunun için video çekebilirim. Yani şöyle bir şey olur ne yapabilirim? Böyle bir şey var ne yapabilirim? Ya da böyle bir şey e, olsa ne olur gibi şeyler söyleyebilirsiniz, sorabilirsiniz diyorum ve ben gidiyorum. Memnun oldum tanıştığıma. Sıfatül Eşkal mi gördünüz ve Fakirhane mi gördünüz? Benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.